Ka emisionin e vet.
Si quhen këta moza si kanë emrin, ju që merreni me Bloger, apo jo?
Günaydın İmran.
Bloger?
Nuk e di këtë fjalë, se kjo tridhjetë vjet është nuk.
Jo, bloger, jo. Gazetar.
Jo gazetar, jo. Bloger, bloger quhet.
Nuk merrem atë punë.
Nuk i di ato.
Günaydın, günaydın, selam. Nasılsınız? Sizleri çok güzel bir şehirden selamlıyorum. Böyle Arnavutluğun güneyi, Yunanistan'ın kıyısında. Bir tarafta Yunanistan, diğer tarafta Makedonya. Yani Ohrid şurada e, bir saat mesafede. Yunanistan da aynı zamanda bir saat on dakika mesafede. Ya bir saat on dakika, bir saat yirmi dakika mesafede. Pogradec şehri burası. Çok güzel böyle bir kasaba. Küçük bir şehir aslında, kasaba değil.
Një dhomë.
Burada bir göl var ama deniz gibi görünüyor.
Ma nuk du me pa se do ta shoh live.
Jo, nuk e kam e shit me. Ke shtje,
Şu an denizin üstünde
Do ta shoh live.
shi, jo.
böyle güzel bir kahve içiyorum.
Një më ditë.
Güzel bir tatil bölgesi.
Një halin dhe mama.
Yani e, serin burası.
Një më ditë.
Şu an İstanbul ve Arnavutluğun bazı bölgeleri yanarken burası gerçekten serin.
Aty, aty gatuaj, aty kthehen. Pa që knaqë me të
Yani şöyle bir yeri gezdireyim ben size. Bir bakalım.
Si të kujtohet e ka e quve më.
Şöyle bir yer. Oo, orada benim el sallıyorum. Bakın bakın şu an burada el salladım ve gidiyorum. Evet, burada gerçekten dinlenmek için çok güzel bir yer. Çok rahat bir yer, çok serin bir yer. Çok büyük bir şehir değil. En büyük bina şuradaki otel. Yani göl suyu tertemiz. Ama buranın gölü de öyle böyle değil yani. Büyük göl. Ohri'de bağlanan göl burası. Evet, biz şu an burada oturup bir kahve içiyoruz ve kahveden sonra artık güneşlemeye gideceğiz. Ya inanılmaz güzel e, deniz ürünleri falan var burada. Gölde değişik değişik balıklar var. Yani e, taze taze böyle var ya, piştiği anda çıtır çıtır oluyor. Bu.
As të llash këtë As të llash këtë.
Ha? Çfarë nuk më dhe?
E ul në shkallë.
Jo, më shpirt nuk më dhe. Ha, do të më japësh më vonë. Evet. Birazcık böyle ruhunuz dinlendi mi? Va, iki kişi var burada. Kimler var burada? Bir selam yazın bakayım. Bir bakayım.
Si jeni mirë? Më falni, kam një fëmijë të
Mirë jeni po.
Prap,
paralizuar.
Zemër, aq shumë vinë, ka dhjetë veta që vinë deri mëngjes.
ishte e tjetra makinë tani. O, e do zot, e va, s'keni dalë
Po këtu.
Jo, jo, nuk punojnë ata.
Allah.
<laughs> Evet, şöyle bir şey paylaşmak istedim.
Na la kena dalë?
Kısa bir şey. Bu kısa, bu e, şehirle ilgili kısa bir video yapacağım zaten. Hani burada uzun zaman kalınmaz. Yani böyle iki üç gün tatil yapılır ancak. Fiyatları da çok pahalı değil. Aslında biz üç kişi bir otel odasını tuttuk.
Mija, një
Ee, ne kadar verdik gecelik?
Nga mush, mush.
bin altı yüz lira gecelik.
Cappuccino,
Ee, ya iki gece için, yani gecelik de değil de iki gece için ben mesela bin altı yüz lira verdim.
E çik më e shumë e bukur.
Ee, yani şöyle söyleyeyim ya, yanlış yapmayın.
Ka një nuancë shumë Edhe gjithë Edhe kombinohet
Duri, sa pagujtim në nati pesëdhjetë euro. Sa na ra për, për, për shoqëm nata? Jemi tre veta.
Nga njëzet e shtatë mijë lekë një natë.
Nata.
Po, po. Se pesëdhjetë e katër mijë lekë, pesëdhjetë e
Ha, po. Yani şöyle e, geceliği bize ne kadar geldi buraya? sekiz yüz e, T L kahvaltı ile beraber. Yani bence de şey değil ya, iki gecede elli euro vermek kahvaltı dahil, tam böyle sahile yakın.
Shkruan me bledi Pinta që kam më mirë se vetë.
Ama havası çok güzel, çok temiz, çok serin. Yani e, gece hatta çarşafla örtündüm, düşünün. Musa Yıldız selam. E, nasılsın? Burası Pogradec şehri.
Sa kena marrë Atë ke shtuar, po pse?
Arnavutluğun güney bölgesi. Dedim ya, şurada kırk dakika mesafede kırk e, Struga var.
Ke bë me rrasa.
E, elli dakika, bir saat mesafede Ohrid var. Yani Makedonya kuzey bölgesi. Burası da Ohrid Gölü. Diğer tarafta buradan Korça kırk dak- kırk beş dakika, yirmi dakikada saysak e, orada sınır kapısı kaç etti? bir saat yirmi dakikada Yunanistan girişi. Yani inanılmaz serin ve çok güzel bir yer. Günaydın Ramazan Özgül, selam, nasılsın? Ya işte böyle kısa bir video yapayım dedim böyle sabah sabah buraya gezerken. Bununla ilgili güzel bir video, yani böyle kısa kısa bir video yapacağım. Çünkü büyük bir şehir değil ama insanlar inanılmaz tatlı da, inanılmaz tatlılar, inanılmaz kültürü seviyorlar. Yani her şeyde e, yardımcı olmaya çalışırlar. Yani böyle hani kavga gürültüsü yok ama bu bölgede çok da çingeneler var. E, bu nedenle buraya oturduğun bir yerde durmadan birileri geliyor, bir şeyler istiyor. Almayacaksın yani e, onlardan. Öyle. Belki birazcık serinlik gelsin oraya dedim. Onun için böyle bu çekimi yaptım. Dur gölü göstereyim size ya boydan boya. Yani böyle bir sahil kasabası var. İşte o taraftaki dağlar, oradan tam benim parmağım olduğu yerde orada sınır kapısı oluyor. Buradan yirmi beş dakika e, arabayla ve orada Makedonya'ya giriyorsun. İşte böyle denizin üstünde böyle bir güzel restoran yapmışlar. Hem e, yemek, kahve falan böyle. Çok güzel.
İnanılmaz serin ama var ya, yemin ederim Tirana'dan Durrës'ta o taraflarda ölüyordum sıcaktan. Buraya geldim, çok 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 şey. Ha, etrafını dolanayım, var mı orada çıkış? Vardır. Yani burası baktığımız gibi çok farklı şey yok yani, büyük yapılar yok. Arnavut bayrağımız var orada ama göle bakar mısınız ya? Gölün suyunu. Şimdi orada kalabalık var, oradan geçmeyeyim. Evet, şimdi oradan geçmeyeyim arka tarafta. Bu restoranın içinde geçeyim. Çok güzel. Baya bir geniş. La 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 la. Vallahi çok güzel. Evet, tatile gelmişiz yani. Birazcık da gözükeceğiz. Bak şuna da göstereyim. Girişi böyle. Çok güzel.
Ama për zotin lart.
Evet.
Do shkosh
Nasıl buldunuz? Ay, gölün içinde şunlar var ya.
shkreti nga Tirana.
Ne kadar ilginç bir şey değil mi? Yani suyun içinde oluşan bu böyle bu bitkiler çok tatlılar. Orada minicik balıklar var, tatlı tatlı küçücükler falan böyle. Ama tertemiz, bakar mısınız ya? Hiçbir çöp, çalpı, hiçbir pislik yok ya. Yani bir tane böyle hani baloncuk oluşuyor ya, baloncuklar da oluştuğu yerde zaten kirlilik var. Burada öyle bir şey yok.
Jo të kam kallëzuar se kam të na nesër.
Evet, şimdi farklı bir yere gideceğiz.
Me të largoj sot.
O buri ku do shkojmë sot më?
Lin, në Lin.
Lin. Lin'i saç nga këtu?
Këtu është dyzet minuta.
Ha, şimdi başka bir yere geçeceğiz. Orası Lin diye bir yer, e, bir ismi. Kush afër Maqedonisë apo afër Greqisë është ajo?
Shumë më i dyzet më pak.
Në Pres. Ha, Prespa, Prespa. Prespa'ya doğru gideceğiz şimdi. Prespa'da orada böyle bir kısa çekimler yapacağım. Orada paylaşacağım. Zaten burada ile ilgili bir video yapacağım. Zaten bu kanalımda bayağı bir şey var bende. Yani bir gezi videolarım var. Arnavutluk'ta olsun, İtalya'da olsun, Fransa'da olsun, işte bazı bölgelerde, işte Türkiye'nin Sagalasos, Magalasos, Antalya'da, işte çok yerlerde o videolarda paylaşım burada atacağım. Yani öyle bir şey dedim ya, bir günaydın diyeyim. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyorum zaten şeyde. Ee, YouTube'da. Burada Arnavutluk'ta paranın birimi şöyle euro ya da lira, yani Arnavut parası lek. Ama euro olarak geçiyor her yerde. Euro, euro ve lek burada bire bir eşit. Yani bir euro bir lek. on euro on lek. Yani bizimki gibi yani bir de otuz beş değil yani. Arnavutluk kendi parasını değerlendiriyor ve böyle e, yabancı para burada daha değerli olmuyor.
Ama yani yemekleri çok güzel. Yemin ederim var ya, bir oturuyorsun, bir porsiyon alıyorsun, bir porsiyon iki kişilik yani böyle e, şeyi bitiremiyorsun, tabağı bitiremiyorsun. Bizimkiler gibi böyle şeyle e, teleskopla e, bakmıyorsun yani.
Asi Tani ta shkel lekun, si me re.
Evet. Ha, burada sadece bu sene evler çok pahalı. Mesela burada e, evler gerçekten fazlası fazlası pahalı olmaya başladı.
Jo, jo, jo. Unë tha që të puna ime janë njëzet mijë,
Hatta böyle bazı tatil bölgelerinde, bazı yerlerinde Arnavutluk'ta bir villa almak istersin Tirana etrafında bir buçuk milyon euro e, değerinde olan.
Ta heq atë
A di që
Tirana merkezde, çünkü Tirana çok gelişmiş bir şehir. Tirana merkezde ya da sahil kasabasında böyle iyi bir yerinde ev almak istiyorsan yani e, iki artı bir üç yüz bin eurodan aşağı alamıyorsun.
Kjo qa, qa bën o ba? Kjo është e tundën të. Rrogën e vet, kjo thua, o hudra që në i Greqi,
Ama bölgeye göre kenarda yerlerde daha uygun da olabilir.
E di dalës në hera, ledi Greqi. Dhe me lekë dhe që të marrë.
Evet, Arnavut parası çok daha değerli. Düşün, hatta yüz euro burada, yüz euro e, doksan sekiz şey falan yani e, doksan sekiz euro yüz lek ediyor.
Edhe të unë blej gjo,
Yani böyle iki kuruş daha ucuz oluyor euro. Ya bizimki gibi değil yani, o kendi parasını hatta burada euroyu tamamen yok etmeye çalışıyorlar. Ee, ama herkes Avrupa'da çalıştığı için, euro ile de çalıştığı için tabii ki öyle bir e, şey olamayacak ama euro burada ne kadar geçiyor biliyor musun? Hani e, bizdeki e, bir euro otuz beş liraya ya da on euro ne neydi üç yüz üç yüz elli üç yüz altmış mı oldu şimdi? Burada on euro on lek, yani on bir lek olmuyor yani on bir T L olmuyor yani on T L'de kalıyor. Öyle. Burası böyle bir yer işte. Güzel bir yer. Görüşürüz sonra, böyle kısa bir çekim yapayım dedim. Paylaşacağım sonra, tekrar canlı yayın yapmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun. Yani kendinize dikkat edin. Bu sıcak havalarda bol bol su için, bol bol meyve suları için ama böyle e, marketlerde alınan meyve suları değil. Biliyorsunuz ki uzun zamanda aynı zamanda ben Necat Hoca ile çalışıyorum diyabet söz konusunda ve gerçekten tüm hastalığın e, kaynağı ve temeli ve başı genellikle yediğimiz içtiğimiz hazır gıdalar. Bu nedenle domatesi alıp domatesini böyle blendere, e, mikserde koyun.
Mana jo, edhe se jena të nejtë bashkë punë
Onu böyle su haline çevirip onu için.
Ama Zoti madh, Zoti është i madh.
Salatalıklar bol bol bu dönemde kullanın.
Ta tham unë, Zoti i madh, bashkoni.
Maydanozu bol bol kullanın.
Ko s'ka thënë i mali me mali, nuk bashkohet, tamam.
Her şeyi böyle onu blenderda geçirip çorba gibi için. E, çünkü sağlık her şeyin başına gelir. Artık ilaçlarda yaşanmaz. Bu güzel yerde size selam olsun. Görüşürüz.
Ka qetë, Kerimi edhe për çdo gjë në rregull, mam, njerëz i ka thënë.